Yahudi kontrolündedir. Bütün haber ajansları Yahudi kontrolündedir. Buna size bir iki misal vereyim bakın. Bizim gazeteler Sukarno diye bir adamdan bahsederlerdi. Sukarno geldi, Sukarno gitti, Sukarno. Bu adam Şükrani'dir. Ahmet Şükrani. Şükrani, Sukarno dediler gavurlar. Bizimkiler bütün haberleri Yahudi kontrolündeki ajanslardan aldıkları için Şükrani Müslüman olan adam bizde Sukarno diye anıldı. İdi Amin diye bir adamdan bahsederlerdi. Sen çok gençsin, belki hatırlamazsın. İdi Amin, İdi Amin. Adamın adı İd Emin. Bayram Emin. Bu adam Müslüman. Ama biz yabancıdan alıyoruz. Bu bütün haber kaynaklarının Yahudi kontrolünde olduğunu, bizim haricimizde teşekkül ettiğini gösteren tipik iki misaldir. Buna çok misal verilebilir. Yahudi haber kaynaklarına hakimdir. Bankalara hakimdir. Borsalara hakimdir. Sendikalara hakimdir. <coughs> Allah aşkına ne kaldı? Hiçbir batılı devlet adamı Yahudi'den ne kadar mutazarrıf